Şimdi her şeyden önce Sakarya gibi bir şehir, futbol şehri olan bir Sakaryaspor'un bir kere öncelikle bir daha tekrar ediyorum. İnşallah Allah yardımcıları da olur. Süper Lig'de oynaması gereken bir takım. Yani çünkü burayı hak ediyor. Kim yapmış, kim etmiş, kim ceza aldırmış bilemiyorum ama önemli hatalardan ders almak önemli. Diğer taraftan maça gelince Sakaryaspor'u zaten seyrettik biz kupada. Suat Hoca da benim takım arkadaşım. Çok da deneyimli bir hoca. Şampiyonluk yaşamış Menemen'de. Düzelteceğine inanıyorum. Diğer tarafa gelirse biz kupanın verdiği, Sakaryaspor'un kupanın verdiği yorgunluktan faydalanıp maçı lehimize çevirebilirdik. Baktığınız zaman Sakaryaspor'un çok öyle çok pozisyonu yok ama bizim gene bir 6-7 tane var. Ha, belki hakem hatalarına biraz fazla gitmiyorum ama son dakikadaki pozisyonlarda arkadan çıkan oyuncumuz var. Offside görmüş, öyle görmüş. Onu da kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Ama bana göre galibiyeti hak eden takım biz olduğumuzu düşünüyorum. Tabii Sakaryaspor'da tabii kupanın verdiği yorgunluktan, stresten, yorgunluklardan o travmadan atlatamadığı için de o yorgunluk bunlara tabii ters tepki olabilir. Bunları doğaldır ama biz yine söylüyorum bir maç oynadık. Güzel de bir maç oldu. Kardeşçe, sakatlıksız, belasız böyle bir maç oynadık. Ama yine de üstüne basa basa söylüyorum. Bu maçı hak ettiğimizi düşünüyorum. Bilmiyorum. Benim görüşüm böyle.
Eksik tamamlama, konsantrasyon eksikliği, eski alışkanlıkların devam etmeye gayret göstermesi, tabii panik yapmadan bunu oyuncunun üstüne sindire sindire bu kaostan çıkarmaya çalışacağız. Şimdi kuvvetli, çok koşan, çok diri, beraber birbirlerine çok oynamış takıma karşı mücadele ettik. Maçın başındaki dezavantajım hepiniz biliyorsunuz. 4 tane sakat, 3 tane kırmızı kart cezalısı. Bugün de 2 tane eklendi. 5. Böyle bir maçta yenilmemek için çaba göstermek onlar oyuncular için çok önemliydi. Bulduğumuz cılız ama belki de maçı bitirecek pozisyonda kullanamadık. Buyurun. Normal bir faul yani. Yani bu faul yani.
Zeki çok çabuk atıldı hocam.
Yani bu faul yani. Ama hani gole gider adam bir şey yapar, önde bir arkadaşı daha var. Fark etmez.
Ya zaten taça doğru giden pozisyon faul de sarı kart yok.
Olay çıkardı.
Kural onu söylüyor hocam.
Çok olay çıkardı. Aksine onların yaptığı birkaç tane faule de kart çıkarmadı. Önümüzde tabanla Ali Fuat'ın ayağına bir de aksi tarafa enteresan faul verdi.
Disiplinle ilgili herhangi bir sorun yok. Kafayı kaldıracak neticeyi inşallah şu cezalar, sakatlıklar başımızdan bir gider. Şu ölü toprağına atarız. Maçlar çok sıkı ve çok iyi takımlarla oyuncularımız da, elimizde olan oyuncular da bunlar. Yapmaya çalışıyoruz. Tabii yenilmemek güzel ama durmadan eksilerek bu mücadele. Durmadan eksilerek o insanın canını sıkıyor. O zaman mesela rakibi 11-11 yakalayacağım bir dakika gelecek, bir şey olacak, onu da bulamıyorsun. Onu da bulamıyorsun.
Bu haftaki durum ne hocam? Şimdi Berkay Can dışında sakatların durumu nedir?
Yani Bekir belki yetişebilir. Ferit'in o yetişemez. Kırmızı kartlar zaten cezaları var ikişer hafta. Yani yetişenle çalışacağız. İlk kez oynayan da var. O da koşuyor. Mücadele ediyor, koşuyor ama yani kendi yaptığı ortasına da bir adama git rövaşatayla gol at diyemez.
Hocam Erdi'yi nasıl buldunuz? Biraz hareket getirdi. İkinci yarı.
Ya işte yani diyorum ya, tek pozisyon, yani o pozisyonda bir kenara verse yetişmişti Aziz. O vurmayı tercih etti. Tam da vuramadı. Belki yetişemedi. Son anda durdu.
Bir hareketlilik getirdi ama top.
Ben gençlerden umutluyum. Şimdi bu hafta salıdan itibaren altyapımızda da daha önce A takımda çalışmış oyuncular vardı. Onları tekrar yukarıya alacağız. Yani yılmadan, korkmadan, çekinmeden Allah'ın izniyle bu çıkmazdan yukarı doğru bir ivme kazanmaya çalışacağız.
Hocam tam bir şey.
Canım ciğerim, İdmana çıkmayan da 5 kişi var.
Evet.
Yani oyuncuya tehdit şöyle olur. Alın formayı, vermeyin abilerinize. Anladın mı? O yüreği gösterirse hiçbir tanesinde soyadı Kaya değil. Alır formayı, devam eder. En azından Sakarya'ya bir şeyler kazandırırız. Furkan stoper. Çıktı oynadı. Çıktı oynadı. Bu kadar basit. Onlardan belki efendim
Hocam bir de hazır olmayan çok oyuncu görüyoruz ya. Hazır olmayan çok oyuncu var Sakaryaspor sanki.
ya sebeplerini biliyorsunuz, bana söylettirmeyin temcit pilavı gibi. Yani 2-3 tane sebep olabilir. Onlar zaten aşikar ortada. Biz bakın bu saatten sonra oyuncuya herhangi bir antrenman yükleyip de sürantre edemeyiz.
Biz sadece kafasal değişimi yapıp oyunsal zekamızı onlara aktarmak zorundayız. Bakın size bir pozisyon söyleyeceğim. Bir oyuncum 90 küsür, hepiniz görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Yani belki de bir vatandaş çark meydanından bağırıyor. O topu ters at diye. 20 kere topa değdi. Futbol basit oyun. En zoru da basit oynamak. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.